Olay, Konak ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre iş yerine gelerek dükkanı açan terzi Ahmet Genç, elinde taşıdığı ve içerisinde kimlik kartları, terzilik aletleri ve önemli evrakları bulunan çantayı sandalyesinin kenarına koydu. Bu sırada Ahmet Genç'i takip ettiği öne sürülen kimliği belirsiz bir kişi, Genç'in çantasını çalarak kayıplara karıştı. Önce çantasını yanına almayı unuttuğunu sanan terzi Genç, daha sonra iş yerinin güvenlik kamerasını incelediğinde çantasının bir kişi tarafından çalındığını fark etti. Polis merkezine giden talihsiz terzi, şüpheli hakkında şikayetçi oldu. Öte yandan meydana gelen olay, güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Görüntülerde Ahmet Genç'in iş yerini açarak içeri girmesi, daha sonra kendisini takip eden bir kişinin içeriği kolaçan edip, çantaya yönelmesi ve ardından çantayı alarak iş yerinden çıktığı anlar yer aldı. Ayrıca şüphelinin sokağın ilerisinde çantanın içerisini kurkalaması ve sokaktan ayrıldığı anlar da çevredeki işyerleri kamerasınca kaydedildi. Olayla ilgili çalışma başlatan polis ekipleri, hırsızlık şüphelisini gözaltına aldı.